İyi akşamlar sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi bugün Sosyal Bilgiler çok farklı bir mekandan sizlere sesleniyor. Yanımda çok kıymetli bir konuğum var ama öncelikle nerede olduğumu size anlatmak istiyorum. AK Parti teşkilatlarının 23. istişare toplantısı için Afyon'dayız. Hava soğuk, serin. Bu soğuğa rağmen beni kırmayıp gelen konuğum AK Parti Malatya Milletvekili Meclis İdare Amiri Ömer Faruk Öz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün farklı bir heyecan. AK Parti kamplarını biz hep izliyordum. Ben kendi adıma konuşamam.
Evet.
İlk defa dahil oldum. Bugün Sayın Erdoğan'sız ilk kamp galiba.
Evet.
Kurucu Genel Başkanınız olmadan. Atmosferde çok büyük bir farklılık olduğunu düşünüyor musunuz ya da nasıl geçiyor şu an?
Tabii bugün 23. istişare ve değerlendirme toplantısını yapıyoruz.
Hı hı.
Partimizin kurucu genel başkanı 10 Ağustos'ta milletimizin teveccühüyle, takdiriyle Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk seçilmiş Cumhurbaşkanı olarak artık Cumhurbaşkanımız Çankaya'ya çıkmış oldu. Ve daha sonra da delegelerimizin bütününün kararıyla Sayın Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin Genel Başkanı seçildi önce AK Parti'nin, akabinde de Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı olarak göreve başladı. Yaklaşık iki aşkın bir zamandır devam ediyor. Bu 23. değerlendirme ve istişare toplantısına da tabii ki Sayın Başbakanımızın, Genel Başkanımızın ilk katılacağı toplantı olacak. AK Parti kurulduğu misyondan sapmadığı süre içerisinde inanıyorum ki aynı heyecan, aynı gayret devam edecektir. Ben o konuda milletin derdiyle dertlendiğimiz, milletin gündemini kendi gündemimiz ettiğimiz süre içerisinde bu heyecanın devam edeceği kanaatindeyim.
Bu arada Sayın Öz, ben şunu sormak istiyorum. Hani çok ciddi değişimler geçirdiniz. Gerek ana kademe, gençlik kolları değişti. Bugün yeni MKYK'sıyla burada kadın kolları MKYK'sı yeni listesiyle birlikte burada henüz basınla paylaşılmadı ama bu değişimleri, dönüşümleri yaşarken diğer partilere baktığımız zaman çok farklı, böyle sessiz, sakin ve her şey yolunda, çok kurumsal. Bu şeyi niye bağlıyorsunuz?
Şimdi bu tabii istişarelere bağlı. İşte bugünkü bu toplantının gayesi de bir istişaredir.
Hı hı.
AK Parti istişare müessesesine önem veren bir parti. Ve bu istişare müessesesine önem verdiği için de olaylar belki başka dönemlerde olmuş olsa her biri bir olay olacak. İşte parti genel başkanı, cumhurbaşkanı seçiliyor.
Hı hı.
Artı partinin genel başkanı değişiyor, başbakan değişiyor, hükümet kuruluyor, hükümet güven oyu alıyor falan. Bu ülkede istikrar hiç Sapmıyor. Bu da ne demektir? Türkiye hamdolsun AK Parti hükümetleriyle beraber ciddi bir siyasi istikrar ve ekonomik istikrara kavuştu ve bu milletimizde istikrarın ne kadar faydalı bir şey olduğunu öğrendi. Dolayısıyla güveniyorlar. Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'a güveniyorlar. Genel Başkanımız, Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'na güveniyorlar. Biz halkımızın nezdinde bu güveni sağladığımız süre içerisinde birçok değişiklikler oluyor, birçok şeyler oluyor. Her biri ayrı bir olay olmasına rağmen Türkiye'de hiçbir şey değişmiyor. Nasıl, ne değişmiyor? İstikrar anlamında bir şey değişmiyor.
Olumlu manada.
Yani olumsuz anlamda bir şey değişmiyor.
Hı hı.
O açıdan önemli, doğru söylüyorsunuz. Şu anda gençlik kolları ve kadın kolları MKYK yenilendi. Siz de bu arada kadın kolları MKYK'mıza geldiniz. Size tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bunu da ilk siz müjdelemiş oldunuz.
Evet.
Ben sizin ağzınızdan kamuoyuyla paylaşmış oldum.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi değişim, evet dönüşüm, istikrar. Türkiye'de çok şey değişti. Yeni Türkiye diyoruz ama meclis hiçbir türlü değişmiyor ve siz idari amirsiniz. Zaman zaman ekranlara da yansıyor, öfkeleniyorsunuz. O kadar insanı idare etmek de çok ciddi bir maharet istiyor. Hani bir programı bile bizler idare ederken zorlanırken onca farklı sesi, seçilmiş insanı idare etmek zor. İç tüzük ne zaman değişecek?
Şimdi tabii Türkiye Cumhuriyeti Anayasası meclisteki yasama faaliyetlerinin ve meclisin çalışma sisteminin milletvekillerinin kendisinin belirleyeceği bir iç tüzükle yönetileceğini, yasaların bu kurallar çerçevesinde gerçekleştireceği hükmü almış.
Hı hı.
Anayasanın 95 ve 88. maddelerinde bu açık yazıyor.
Hı hı.
Bizim en son iç tüzük değişikliğimiz 1973 yılında olmuş. Ama o gün bugün defalarca değişikliklere uğramış. Ama şu anda baktığımızda iç tüzük hakikaten şu anda çağın ve toplumun ihtiyaçlarına, meclisin daha ahenkli ve verimli çalışmasına cevaz vermiyor. Bu çerçevede geçtiğimiz yıllarda bir iç tüzük uzlaşma komisyonu kuruldu. Tüm siyasi partilerden temsilciler oluştu ve belli bir aşamadan sonra Meclis Genel Kurulu'na kadar geldi. Meclis Genel Kurulu'nda ne yazık ki muhalefetin demokratik olmayan, çok meclis vahametine de yakışmayan bir şekildeki tavırlarıyla mecliste fazla bir gerginlik olmasını istemedik ve geri çektik. Ama şunu belirtmemiz gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi nedir? Bu ülkenin, bu ülkede yaşayan insanların menfaatleri, ihtiyaçları ve değişen talepleri noktasında yasal düzenlemeler yapmak olmalı. Bu şekilde ne gerekiyor? İşte milletvekillerimizin vermiş olduğu kanun teklifleri ve hükümetimizin göndermiş olduğu kanun tasarılarının bir an önce gerçekleşmesi için çalışma yapması gerekiyor.
Hı hı.
Bir de ne yapması gerekiyor milletvekillerinin? Yasama faaliyetlerinin haricinde denetim görevini ifa etmeleri gerekiyor. Ve hükümetin yapmış olduğu icraatlarında denetlenmesi açısından da meclisin verimli bir şekilde çalışması gerekiyor. Ama şu ana baktığımızda meclis, yani şöyle söyleyeyim, %80 gereksiz yere meşgul ediliyor.
Çok ciddi bir zaman israfıyla karşı karşıyayız. Türkiye'nin gündeminde, meclisin gündeminde bu millet tarafından beklenen o kadar yasalar varken, yasa tasarıları, yasa teklifleri varken biz her siyasi partinin bir danışma kurulu ve danışma kurulu da kesinlikle kesinlikle sadece ve sadece meclisin çalışmasını geciktirmek için verilen, yoksa gerçek manada danışma önerisi de önemli bir müessesedir. Bu gerektiğinde mutlaka tüm siyasi partiler bunu verebilmeli ve bunlar muhakkak değerlendirilmeli. Ama baktığımızda bu danışma önerileri, siyasi partilerin danışma önerileri ne yazık ki meclisin çalışmasını engellemek için verilen bir öneri. Biz bunu ne yapmak istiyoruz? Biz diyoruz ki mecliste milletvekilleri olabildiğince yasama faaliyetlerinde etkin olsunlar, katkı sağlasınlar, konuşsunlar. Denetim faaliyetlerinde de aynı şekilde milletvekilleri gereğini yapsınlar.
Hı hı.
Ama muhalefet bir türlü iktidar partisini, halk niye iktidar yapıyor? Benimle ilgili yasal çalışmaları yap ve akabinde de yapmış olduğun yasal düzenlemeleri hükümet olarak icra et diye veriyor.
Hı hı.
Ama yasa çıkarmayınca hükümetin yapacağı bir şey de kalmıyor. Ama ne yazık ki bizdeki muhalefet ne yazık ki eskiden beri böyle hükümeti, siyasi parti düşürme uğruna bu ülkeyi düşürmeyi bile göze alıyorlar. Bu hükümeti düşürmek için bu ülkenin menfaatli olmayan birçok işleri ne yazık ki yapmakla karşı karşıya kalıyoruz. İşte bu çerçevede biz iç tüzük değişsin diyoruz. Biz iç tüzükte kesinlikle ve kesinlikle muhalefetin söz hakkını kısıtlamıyoruz. Demokratik olarak muhalefetin daha fazla etkin bir şekilde çıkarılacak yasalarla ilgili görüş ve katkılarını almak istiyoruz. Ama ne yazık ki muhalefetin bu konudaki tavrı farklı. Hatta şöyle bir şey var. Muhalefet bu konuya tavır koyuyor, sanki ilelebet iktidara gelmeyecekmiş gibi hareket ediyor. Bugün biz iktidarız. Bak 7 ay 8 ay sonra seçim var. Seçimlerde bu milletin önüne tekrar gideceğiz. Belki siz iktidar olursunuz. Bir siyasi parti iktidara talep değilse, ilk yaklaşan seçimde iktidara gelmeyi düşünmüyorsa onu bu halkın sorgulaması lazım. Ne yazık ki başta ana muhalefet partisi CHP olmak üzere bu işlere karşı çıkıyor. Yani niye karşı çıkıyorsunuz? Bak 8 ay sonra 9 ay sonra seçim var. Gelin iç tüzüğü değiştirelim ve şöyle bir madde koyalım. Yani 25. dönemden itibaren uygulanmak üzere diyelim. Yani bunu da diyelim ama ne yazık ki muhalefetin buradaki baştan iktidara talip olmadıklarının göstergesi.
Yenilgiyi kabul ettiklerinin göstergesi mi bir çeşidi? Hı hı.
Yani iktidara söz hakkı fazla bir. Hayır. İktidar bugün biziz, yarın siz olursunuz. Ama iktidar niçin vardır? Bu milletin taleplerini yerine getirmek için vardır. Sen iktidara engel olmuyorsun. Milletin talep etmiş olduğu yasal düzenlemeleri geciktirerek veya yaptırmayarak engellemiş oluyorsun. Dolayısıyla zararı iktidar değil, bu milletin ta kendisi çekiyor. Bir de tabii iç tüzükle ilgili şöyle bir gelişme de olacak. Malum yeni bakanlıklar kuruldu.
Hı hı.
Bu bakanlıkların isimleriyle paralel bir şekilde meclisteki ihtisas komisyonlarının isimlerinin de yeniden düzenlenmesi söz konusu. Aynı çerçevede iç tüzük çalışmasında bu bakanlıkların ismine, dağılımlarına göre ihtisas komisyonlarının da ona göre şekillenmesi söz konusu. Bir de ayrıca Meclisin çalışma saatleri hakikaten yeterli gelmiyor. Eski iç tüzükte 15-19 arası. Bunu danışma önerileriyle uzatıyoruz. Ama bunu iç tüzükle belli bir düzeye getirmek istiyoruz. Ama ben şunu arzu ediyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte muhalefet partilerinde katkılarıyla ön yargılardan uzak bu milletin talepleri noktasındaki yasaların yerine getirilmesi ve denetim faaliyetlerinin daha etkin bir şekilde yerine getirilmesi noktasında muhalefet partilerinin de bize, iktidar partisine katkı vermelerini canı gönülden bekliyoruz. Niye bekliyoruz? Eğer iktidara talepseler bu konuda kendileri de ön yargısız destek olmaları gerekiyor diyorum.
Bu arada sevgili seyirciler, havanın soğukluğu gitgiderek şiddetini artırıyor. Zaman zaman rüzgardan sesimiz titriyor. Şimdiden affola diyorum. Bir kere CHP'de sular durulmuyor. Bugün yine gündeme bomba gibi düşen bir haber vardı. Emine İlker Tarhan CHP'den istifa etti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz Sayın Vekilim?
Tabii bu CHP'nin kendi iç meselesidir. Buna fazla yorum yapmak doğru değil ama şunu belirteyim. CHP'nin şu anda istikameti belli değil.
Hı hı.
CHP'nin üst aklı belli değil. Yani CHP ne yapmak istediğini kendisi de bilmiyor. Yani bir anda birbiriyle çelişen söylemlerde bulunabiliyorlar. Birbirinden çelişen stratejiler geliştirebiliyorlar. Yani sosyal demokrasiden tamamıyla uzaklaşıyorlar. Merkez sağa yaklaşmaya çalışıyorlar. Merkez sağla uyum sağlayamıyorlar. Dolayısıyla şu anda bir bunalım içerisinde CHP. Bizim arzumuz şunu arzu eder. İktidarı iktidar yapan karşısındaki kuvvetli muhalefettir. Özellikle de ana muhalefettir. Biz ana muhalefetin daha derli toplu olması, ülke meseleleriyle ilgili mutlaka ortaya bir şeyler koymasını arzu ediyoruz. Ama ne yazık ki ana muhalefet partisi kendi iç meselelerini çözemediği için ülke meseleleriyle ilgili de hiçbir şey ortaya koyamamaktadırlar.
Hı hı. Hı hı.
Sadece iktidarı eleştirmekten öteye gidememektedirler. İktidarın ekonomisini eleştiriyorlar. Önerin yok. İktidarın çözüm süreciyle ilgili çalışmalarını eleştiriyorlar. Peki terör bitsin mi bitsin? Önerin yok. Dış politika ile ilgili hükümetin yaptıklarını eleştiriyorlar. Peki doğrusu ne sen söyle? Doğrusu yok. Dolayısıyla böyle bir CHP ile karşı karşıyayız. Yani ciddi bir kimlik bunalımı yaşıyor. Ben bir an önce CHP'nin kimlik bunalımından kurtulup yani hakikaten kendi seçmeninin tabanının sesine kulak verecek şekilde bir yapılanmasını arzu ederim. Memleket içinde gerekiyor. Çünkü ana muhalefet bu ülkenin mutlaka demokrasinin olmazsa olmazıdır.
Memleketin hayrı için diyoruz.
Ana muhalefetin böyle dağınık bir şekilde ülke meselelerinden habersiz, kayıtsız, sadece ülke meselelerine karşı çıkan, iktidarın yaptıklarına karşı çıkan görünümden çıkıp mutlaka ortaya bir şey koyabilen bir yapıya kavuşmasını arzu ediyoruz. Ama görünen o ki yaklaşan seçimler öncesi CHP yine kendi meseleleriyle uğraşmaktan ülke meseleleriyle ilgili ortaya bir şey koymaya fırsat bulamayacaklar gibi görünüyor.
Peki Sayın Vekilim, şimdi gündem karışık, muhalefet bir türlü rayına oturmadı, farklı farklı yalpalamalar, salvolar, işte Cumhurbaşkanlığı adaylığından beri görüyoruz.
HDP'nin 7-8 Ekim olaylarından sonra bir nebze olsun, onca vatandaşın kaybından sonra bir nebze olsun akıllanacağını beklerken dün ya da dünden önceki gün Selahattin Demirtaş'tan yine bir sokak çağrısı geldi. 1 Kasım'da yine halkı sokağa davet etti. Ne düşünüyorsunuz? Neler olacak? Halk bu galeyana gelecek mi?
Şimdi şuna bakmak lazım. Bu HDP niye kuruldu? HDP niye siyaset yapıyor?
Hı hı.
Bir baktığımız HDP'nin özellikle belirtmiş olduğu bir bölgesel parti. Ülke partisi olma noktasında bir gayretler yok. Cumhurbaşkanlığı seçimi noktasında bir açılım yapmaya çalıştılar. Bizler de onu takdir ettik. Hakikaten bu HDP'nin Türkiye Partisi olması noktasındaki gayretleri demokrasi adına, ülkemiz adına olumlu bir yaklaşımdı.
Hı hı.
Ama bu HDP'nin veya daha önceki partilerin ana kuruluş gayesi onların söylemlerinden Güneydoğu veya terör, bize göre terör diyoruz. Onlara göre Kürt meselelerinin çözümü noktasında ortaya bir şey koymak. Şimdi bakıyoruz, yıllardan beri Kürt meselesi olduğu için ortaya çıktığını söyleyen ve bu noktada siyaset yaptığını söyleyen bu partiye, bu partinin yöneticilerine diyorum ki, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nden önce bu ülkede hakikaten faili meçhuller vardı.
Hı hı.
Yani insan hakları noktasında özellikle o bölgede çok ciddi bir sıkıntılar vardı.
Hı hı.
Yani Kürdüm demeye bile insanlar çekinebiliyorlardı. O bölge hizmetten, devletin imkanlarından hakikaten mahrumdu, mağdurdu, yeteri kadar istifade edemiyordu.
Hı hı.
Yani şu anda isteyen Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün okullarında seçmeli bir şekilde Kürtçe ders alabiliyor. Özel okullar açılabiliyor. Akabinde yani Kürtlerin, yani Kürdüm diyen insanların bu ülkede yaşayan diğer başta Türk kardeşlerimiz, Türkmenler olmak üzere diğerlerine farklı hiçbir gasp edilmiş bir hakkı yok. AK Parti hükümet döneminde bir faili meçhullere son verildi. Yani red ve inkar, asimilasyona her şeye son verildi. Buna rağmen şu anda hala bu noktada halkı sokağa döküp hak arama noktasına gidiyorlarsa benim sadece onlara diyecek hiçbir şeyim yok. Onlara oy veren, onlara gönül veren seçmenlere diyorum ki lütfen kendinizi toparlayın. AK Parti sizin sorunlarını çözme noktasında çok önemli siyasi riskler alarak bu işe başladı. Ama sizin sorunlarınızdan nemalanan bir HDP var. Sizin sorunlarınızı istismar eden bir HDP var. Lütfen bu HDP'ye oy veren seçmen bu partiye tavırlarını koysunlar. Bu ülkede hakikaten önemli bir risk alan Recep Tayyip Erdoğan liderimizin ne dedi? Bu çözüm süreci benim hayatıma mal olsa bile bu işi çözeceğim dedi. Çözüm süreci nedir? Bu ülkede yaşayan 76,5 milyon insanın bu ülkede yaşamaktan dolayı onur duyduğu, gurur duyduğu bir Türkiye üretmeye çalışıyoruz. Böyle riskli bir siyasi risk alan liderin ve Sayın Başbakanımız da aynı şekilde çözüm sürecinin gerçekleşmesi noktasında her türlü gayreti sarf ederken buradaki HDP'nin yaklaşımları kesinlikle samimi değil. Bunların gayesi ülkemizdeki Kürt sorununun çözümü değil, Kürt sorununu istismar ederek bu ülkede kardeş kanı dökülmesini arzu ediyorlar. Ben burada özellikle Güneydoğu'da yaşayan Kürt kardeşlerimin buna kulak vermeyeceklerini, aklı selimle hareket edecekleri kanaatindeyim. Çünkü geçtiğimiz günlerde Ekim'in ilk haftasında Yine Demirtaş'ın talebiyle sokağa dökülen ve bu çerçevede de 40 kişi hayatını kaybetti.
Evet.
Bu 40 kişi kimdi? Bunlar Kürt kardeşlerimizdi.
Kürt çocuklarıydı. Yine Kürt çocuklarıydı.
Evet. Kimin dükkanları yandı? Kürt kardeşlerim yandı. Kimin okulu yandı? Kürt kardeşlerimin eğitim gördüğü okullar yandı. Öyle mi? Kimin belediyesi yandı? Kürt kardeşlerimin hizmet aldığı belediye yandı. Hiç kusura bakmasınlar. Bunlar bu işi istismar ediyorlar. Devletin de gücünü kesinlikle istismar etmesinler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kamu düzenini sağlama noktasında gerekli önlemler alacaktır. Hak ve özgürlükler sonuna kadar evet. Ama hak ve özgürlükler bir başkasının dükkanına taş atmaksa, bir başkasını üçüncü kattan aşağı atmaksa bu hak ve özgürlük değildir. Bunu kim yaparsa yapsın, birinin hak ve özgürlüğü diğer insanların hak ve özgürlüğüne müdahale edene kadardır. Hiç kimse bu ülkede, bu ülkenin illerinin hiçbirinde asayişi istismar edecek, kardeş kanı dökecek bir şey kesinlikle uyum sağlamaması lazım.
Kesinlikle.
Bu konuda da Türkiye Cumhuriyeti'nin kolluk kuvvetleri kamu düzenini sağlama noktası, asayişi sağlama noktasında gereğini yerine getirir.
Gerekeni.
Bu konuda da kimsenin kuşkusu olmasın.
Sayın Vekilim, kısa bir reklam arasına gideceğim ama reklam arasına gitmeden önce sevgili seyircilerimize tekrar ediyorum. Afyon'dayız. AK Parti 23. İstişare toplantısındayız. Reklamların ardından yayınımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Beko beyaz eşyalar ve televizyonlar yenileniyor. 100'den fazla ülkede 440 milyon kişi değişim.